Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Volkswagen Crafter Keşan Turizm aracımızla birlikte yine çok zorlu deli manyak Psycho Challenge ölüm yollarında bir yolculuk gerçekleştireceğiz. Bugün işçi servisi olduk ha, yolcu servisi olduk arkadaşlar. Bakın şöyle aracın içerisini ben size bir göstereyim. Aracın içi full. Tekli koltuklarımızın hepsi dolu. Şurada bir kişilik boş yer var ama hanımefendiler burada beyefendiyi sıkıştırmayı tercih etmiş. Ona da okey. Burada benim yanımda da boşluk var halbuki ama benim yanıma oturmamışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arabamız çok güzel. Şimdiden süper bir video olacağını hissediyorum arkadaşlar. Bu videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bakın son videolarda beğeniler düştü kardeşim. Ben sizi anlamıyorum. Arabayı mı beğenmiyorsunuz ya? Yazın yani, yorumlarda yazın abi. İşte bu videoyu beğenin, yorumlarda istediğiniz arabayı yazın arkadaşlar. Elimden gel. Anam oğlum bize kırmızı yanıyormuş. Çok affedersin. Çok affedersin. Bak arkadaşlar sizle konuşurken. Neyse dur, karşıdan başka bir araba gelmeden ben şöyle bir yapıştırayım geçeyim burayı arkadaşlar. Bu bize yeşil yanıyor zaten ya o kadar. Yalnız size bir şey mi? Crafter çok fena gidiyor ha. Vallahi çok hızlı gidiyor. Allah, freni de bir o kadar kötü lan oğlum. Kaydı kaydı kaydı. Arkadaşlar birazcık dikkatli olmamız lazım bu arabayla. Çünkü hızlandığı kadar iyi durmuyor. Yani tecrübeyle sabittir. Ben onu şey yaptım, test ettim arkadaşlar. Videodan önce, yolcuları almadan önce ufak bir aksilik geçirdik. Oradan test ettim, yanlış anlaşılmasın. Bir saniye dur, şuradan bir aşağı dikilelim. Edirne Keşan'ı umarım bulabiliriz arkadaşlar. Umarım Keşan'a gidiyordur bu yol. Abi sen yanlış yoldasın diyenler şimdiden bu videonun bu dakikasını etiketleyerek yorumlarda yazsınlar. <laughs> Bakalım yolun sonu gerçekten Keşan mı arkadaşlar? Bu arada gelişi gidişi trafik akışının yoğun olduğu bir yolda sürüş gerçekleştiriyoruz arkadaşlar şu anda. O yüzden birazcık dikkatli gidiyorum. Fazla salmamaya çalışıyorum arabayı. Yani araba gitmek istiyor aslında bak. Rampa yukarı çekişine bak. Rampa yukarı çekişi falan gayet güzel. Yani araba çekişten düşmüyor. Yani vites atsam gidecek, anladınız mı? Hızlanacak ama işte hızlandığı kadar da durmadığı için beni birazcık korkutuyor arkadaşlar bu araba. Bak şimdi rampa yukarı bak nasıl tırmanıyor bak. Evet, burada birazcık çekişten düştü. Beni birazcık utandırdı burada ama genel olarak iyi gidiyor arkadaşlar. Ben de bu arada babamın yoluymuş gibi bir sağ bir sol şerit gidiyorum burada arkadaşlar. Karşıdan bir araba gelse patlayacağız. Allah, şunları ben bir sollayayım mı hiç hızımı kesmeden.
Bu tırcının arkasında, yoksa biz daha bu yola mümkün değil gidemeyiz. Heh, tamam, bunu solladığımız iyi oldu. Orada eğer sollamasaydık iki aracı yavaş hızla sollamak zorunda kalacaktık. En azından biraz hızım varken atmış olduk arkadaşlar orayı. Dediğim gibi Crafter güzel bir araba. Bu arada gerçek hayatta da arkadaşlar seri bir araba Crafter. Ya bak kurba affetmiyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bak dip gaz girdim şu an buraya. Güzel güzel güzel. Hiç, hiç böyle yani gram çekişten düşmeden çıktı orayı. Bu arada çok fazla tır var arkadaşlar bugün yollarda. Vallahi bugün yollarda çok fazla tır var. Ben o yüzden şöyle hızımı fazla yükseltmiyorum. Yani yolu bir sağ bir sol şerit kullanıyorum ama önüme bakarak kullanıyorum. Sakın gerçekle denemeyin. Dediklerimi yapın, yaptıklarımı yapmayın arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Yollar bu arada bugün asfalt. Yani ama asfalt olması tabii bizim çok güvenli bir yolda gittiğimiz anlamına gelmiyor arkadaşlar. Yine uçurum kenarı. Hani hata yapanın beyaz ışığı gördüğü bir yolda gidiyoruz yine her zamanki gibi. Hayatta şaşmaz. Oğlum benim sol sinyalim niye yanıyor ya? Benim dörtlerim mi yanıyor, sol sinyalim mi yanıyor? Galiba dörtlerim yanıyor, dur. Heh. İzleyiciler bazen çıldırıyor arkadaşlar yorumlarda. Abi dörtleri niye kapatmadın video boyunca falan. Bir an gözümden kaçıyor arkadaşlar. Zorlu yollarda sürdüğümüz için dörtlerin açık kalması tabii ki zaman zaman avantaj sağlıyor. Burada ne olmuş? Eyvah eyvah hocam. Hocam siz ne yaptınız ya? Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Burada hangisini eleyeceğiz? Burada hangisini eleyeceğiz? Şunun kenarından geçmeye çalışsam benim araba oradan geçmez. Orası, dur bakayım. Deneyeyim mi bir ya? Geçer gibi. Aa oğlum orası uçurum değilmiş. Bunlar niye geçmiyor burada, yolu tıkıyorlar? Ben onu anlamıyorum. Baksana Allah, iki tane inatçı keçi arkadaşlar orada yolu tıkamışlar. Bak bak ikinci vitesi rampa yukarı nasıl yedi görüyorsunuz? Bak 3'e de atayım. Vallahi 3'ü de yer bu araba arkadaşlar. Bu araba rampa yukarı 5'le de çıkar, 6 ile de çıkar. Ben size söyleyeyim. Allah! Allah, ama siz yine de fazla çıkmamaya özen gösterin. Yoksa benim gibi böyle kendinizi Tokyo sokaklarında drift yapar gibi hissedebilirsiniz arkadaşlar. Siz siz olun, Crafter'la böyle viraj dönmeyin. Oo bak bu rampa biraz dikmiş. Burada birazcık zorladı. Karşıdan boş kasa bir tır geliyor ama öyle böyle gelmiyor. Sanki mübarek yarışa gider gibi geliyor. Ben burada yoldan çıkmak zorunda kalıyorum. Atıyorum 3'e.
Bak hala hızlanıyor bak. Tamam, orada 3'ü belki böyle çok, çok alıp gitmiyor ama yine de hızlanıyor, düşmüyor yani. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Hah, hah, hah. Gayet güzel hocam. Gayet güzel. Burada ne yaşanıyor? Hocam siz burayı niye kilitlediniz hocam? Dur bakayım şunun yanından geçebilir miyiz acaba? Geçeriz ya. Kamil Koç'taki hanımefendi ablamız baksana benim geçtiğimi görünce arayı kapamaya çalışıyor. Abi ben gidemiyorsam kimse gitmesin hesabı, anladınız mı? <laughs> O Allah! Oğlum bunun olacağı belliydi ama yani. Bunun olacağı belliydi. Yani şimdi bu benim şeridimde niye geri geri geliyor? Size soruyorum arkadaşlar. Hanımefendi. Allah aşkına bana mantıklı bir cevap ver. Sen niye geri geri geliyorsun? Bak beyefendi de buradan çok merak ediyor senin niye geri geri geldiğini. Ben anlayamadım yani hocam. Allah arkadaşlar vites çıktı. Oğlum dur lan. Ya beyefendi yüzüne vitesimiz yerinden çıktı arkadaşlar. Allah kahretmesin. Böyle kazalar yaşanabiliyor tabii ki ya beyefendi, seni Allah cezanı vermesin. Dur bakayım böyle idare edebilir miyiz? Herhalde ederiz ya. Herhalde ederiz. Yani gerçi hanımefendi yüzüne, pardon yanlış söyledik. Arkadaşlar ufak bir kaza geçirdik. Vites kutusu elimizde kaldı gördüğünüz gibi. Böyle aksilikler her zaman olabilir. Her zaman çözümcü olacaksınız. Dayı dur sen de üstümüze gelip durma şimdi, direksiyon da yerinden çıkacak. Rezil olacağız. <laughs> Oğlum videonun başlığı belli oldu. Kaza yaptık, vites yerinden fırladı. Nasıl başlık arkadaşlar? Müthiş müthiş. Kaza yaptık, vites yerinden fırladı. Dur bakayım. Dayı sen de geç şuradan. Vites bu arada arkadaşlar şaka bir yana masadan ayrıldı az önce. Aa, ne kadar sert geri vitese taktıysam arabayı. Eh yavrum benim be. Bu yolların tozunu attırdım be. Vallahi bu yolların tozunu attırdım dayı, sen de az git öteden dön, üstümüze üstümüze geliyorum, ben seni anlamadım ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten çok güvenli, sakin bir yolculuk gerçekleşti. Hani yolcularımızın kesinlikle kuşku duymadığı, güven konusunda asla tereddüte düşmediği bir yolculuk gerçekleştirdik. Aksini düşünen var mı aranızda? Aranızda aksini düşünen varsa yazsın lütfen. Hop dayı öteden git öteden. Beylikdüzü Keşan. Arkadaşlar bura Beylikdüzü Keşan'a benziyor mu sizce burası ya? Ne diyorsunuz? Keşan'a benziyor mu arkadaşlar sizce burası?
Bence benziyor. Kendimi avutma şeklim. Bence benziyor arkadaşlar yani. Bilmiyorum, siz benzetemediyseniz bilemem yani. Şuradan bir yanaşalım da dayı, benim araba oradan çıkmaz ki. Siz oraya nasıl çıktınız ya? Allah aşkına bu nasıl bir yer ya? Dur bakayım. Allah aşkına buradan bu taksileri nasıl çıkarttınız kardeşim? Ben servisi zor çıkarttım buraya ya. Evet arkadaşlar, sevgili dostlar, işçilerimizi buraya kadar sağ salim başlarına bir şey gelmeden getirdik. Gördüğünüz gibi ilk defa bir videonun sonuna geldik. Dur onda da oğlum arabayı geri vitese sokamıyorum vites yerinden çıktığı için. Tamam dur bakayım, şuraya da bir yanaşalım şöyle. Yanaş artık oğlum, teker orada bir yere takılıyor. Heh. Tamam, böyle olur, böyle olur, böyle olur, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bugün burada bir videonun daha sonuna geldik. İzlemek istediğiniz arabaları yorumlarda yazmayı ve bu videoya bir beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın.